Selamun aleyküm. Hayırlı pazarlar dostlar. Yine bir pazar akşamı ufak bir tur atıyoruz. Ondan sonra bahçeye geçeceğiz. Saat onda da canlı yayın açacağız. on numara kuşlar çıkaracağım arkadaşlar bugün. on numara. Hepsinde altında takım takım yavrular olan kuşlar. Hepsinde altında da çift çift yavruları var. on on beş gün sonra uçabilecek yavrular da var altında. İmroğlu'na doğru bir tur atak dedik. Oradan da bir yere uğrayacağım şimdilik. Oradan az bir sohbet yapacağız. Oradan çıkıp geleceğiz bahçeye doğru. Evet arkadaşlar, Ankara İstanbul Boğaz Köprüsü değil burası, Ankara Köprüsü. Köprünün altında. Biraz da bizim kurt adam var. Ona gideceğim ziyarete. on gündür uğramıyorum yanına, gideyim de biraz kaynatayım. Bakalım orada yakalayabilirsek. Kurt adamdan kaynatalım biraz. Aynen aynen. Selçuk abi hoş geldin Selçuk abi. Aynen şöyle dolanıyorum abi. Gezerken de bir kurt adama bakayım dedim yerindeyse. Vallahi Emrah geziyorum başkan ya. Daha bayır geziyoruz. Şurada benim bir arkadaş olacaktı. Çoktan beri görmüyorum. Bir ona bakayım dedim. Şu kurt adam var ya bizim. O da kayıptır neredeyse. Şöyle bir bakalım yerinde mi? Aa orada. Bizim kurt adam sporda arkadaşlar. Vallahi iyi yakaladı. Evladı da burada, evladı bak. Evladı da burada. Vallahi oğlunu antrenmanda yakaladık kurt adamı. Gel, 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 gel. Şöyle bir selamun aleyküm değil. Selamun aleyküm. Ne yaptın Erol?
Antrenmana devam.
He, ben de canlı yapıyordum. Kuşlara kovalıyordum. Bir yerden geliyordum. Canlı da açık ha.
Antrenmana devam ediyoruz.
He, bizim kurt adam arkadaşlar. Selamun aleyküm Erol. Selam ver Erol.
Hoş geldin.
Canlı açık canlı Erol.
Açık mı?
<laughs> Ne yaptın?
İyiyim vallahi.
Bu kim?
Antrenmana devam ediyoruz işte. Serkan da geldi. Serkan da öyle.
Serkan kim?
Serkan da Uğur'un oğlu. Yavaş yavaş.
Uğur kim? Uğur kim?
Uğur.
Kurt adamın oğlu arkadaşlar. Serkan kim lan?
Görüyor musun Serkan'a bak.
He?
Babası.
He babası mı? Erkan ne yapıyorsun Erkan? Canlıdayız Erkan, video çekiyorum. Göster kendini bakayım. Ya bu çok büyük bir kale. Erol bu nasıl bir kale yaptın?
Malzemeye getirdim.
He, ne yapacağım buraya?
Aynalı kamelya.
Bahçe yapacaksın ha?
Ya başlayayım aynalı kamelya, kamelya yapacağım buraya. Şuraya.
Nereye? Ee, burayı
Şey o yere bu masanın bu tarafına.
ee, burayı bunlar ne işe yarayacak bunlar?
Bunlar işte malzeme, şey kamelya için malzeme.
Erol abim.
Ha?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi elimde bira var, kusura bak.
Yok. İçmek serbest.
Heh, teşekkürler.
Kimseye karışamazsın. Herkes özgür.
Eyvallah eyvallah abi, nasılsın, iyisin? Ben gelir geçerken görürüm seni de dedim ki bu arabada yaşayan kim?
Bu da Erol'un bahçe arkadaşlar.
Erol abi dedim, tanışmak istedim abi. Nasılsın, iyisin inşallah? İyi. Allah.
Yani herkes, herkes bildiği.
Tabii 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 tabii.
Herkes insan gelişen varlık değil mi? Yani zamanla kimseyi hakir görmeyeceksin, kimseyi hor görmeyeceksin, kimseyi yargılamayacaksın.
Abi bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Kimseyi yargılamayacaksın.
Erol abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kızılderili bir atasözü vardır. Bir insanı küçük görmek aptallıktan, büyük görmek de korkaklıktandır.
Aynen, aynen.
Heh, ben bunu
Yani her kimseyi, her insan, yani insan gelişen var. Zamanla gelişiyor. Biliyorsun yani şimdi içme de içme demek kolay da o adamın derdine çözüm bulmak kolay değil yani.
tabii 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 tabii. Tabii.
O adam derdine çözümü kendisi bulacak.
Erol'u Erol'u canlıya çekecektim.
İçkiyi kendi bırakacak. Zamanla gelince. Yani bırakabilirse.
Erol abi beni şey yapmazsan, kabul edersen ben buradan geçerken bir tane çay açtırırım. Hem de dedim ki ufak bir takviye olsun istedim. Erol abi kabul edersen.
Erol benim eski personel.
Kabul edersin.
Yok yok.
Heh.
Yani kabul etmek bile kibirlenmektir yani.
Heh, gel gel Erol abi.
Gel bak, gel, gel yaşadığı yere bak.
Arkadaşlar Erol Bey'in misafiri var. Baban mı?
Kim?
Senin?
Kim? Yok ya.
Tanıyor musun? Tanıyor musun?
Erol abi. Hani o gitti.
Yok, yanına gelen tanıyor musun?
Aa böyle gelip duruyor ya buralarda da.
He.
Bir trilyon, bir trilyon adam.
Erol buraya ne ektin Erol?
Allah razı olsun.
Ben sana bir vereyim dedim, sen de onu kabul edersen diye.
Allah razı olsun. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Edersin etmezsin sen bilirsin.
Ederim. Allah razı olsun. Allah razı olsun sana.
Tamam.
Tamam.
Erol
Bak, hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
buraya ne ektin buraya? Ne oldu böyle? Yarısı çıkmış, yarısı çıkmamış.
Saygılar, hürmetler. Allah razı olsun.
Bunlar sarımsak.
Şunlar.
Şu öndekiler sarımsak, onlar soğan. Burada maydanoz, marul, pazı.
He. Başka ne var?
Çeşitleri çoğaltacağız işte. <laughs> Bahçe genişledikçe bakacağız işte.
Erol ne diyorsun?
Evet.
Bizim camiye ne diyorsun şu camiye? Dostlara ne?
Kuşları uçurmalarını tavsiye ediyorum.
Evet.
Taklatmalarını, izlemelerini.
Akşam da mezat yapacağım onda.
Tamam. Yani her Hayvanın bir seveni vardır, anlıyor musun? Güvercin sevenler de
Evet. Evet. Ne yaptın? Arabayı yaz uygulamasına geçiriyor. Oğlum sağını solunu aç artık bu arabanı ya.
ya açıyoruz yavaş yavaş.
Aç kardeş, şu şeylerini kaldır.
<laughs> Yavaş yavaş açıyoruz. Yavaş yavaş.
Kaldır, bu da bizim Erol'un karargah.
Karargah bak.
Ne yaptın değişik bir şey?
Ulan değişik bir şey yani değişik bir şey şu var. Bak bugün şey yaptık. Çupra balık.
Vallahi.
Vallahi şey getirdi.
Oo.
Bak, balık çupra yaptık.
Kim? Ha, arkadaşlar yanlış anlamayın yani memleketin ee, bak Ankara'nın her tarafına gezin çupra balığı yapamaz ama Erol burada yapmış yiyor bak çupra.
Burada arkadaşlar getirdi. Yap, ben yaptım yani. Ben yaptım yani. Evet. Çupra balığımız.
Soba yanıyor herhalde.
Soba yanıyor. Bu bir de Allah razı olsun bugün bir adak kesmişler. Şey getirdi, bu da kavurma yaptık.
Oh oh.
Adak getirmişler. Bu da adaktan kalanını da kaynatıyorum yani.
Ulan.
Şu anda tencerede.
Ha. Onda ne yapacaksın?
Tencere kaynıyor. Bu da kaynayıp işte haşlaması olacak.
He, soba da yanıyor ya.
Haşlaması olacak. Tenceremizin büyüğü içeride kaldı. He? Soba yanıyor.
İyi.
Bu da çayımız, çayımız.
Hiçbir eksik yok.
Yani değişik bir şey. Ne bekliyorsun ki hayatta ya? Ne, ne değişik?
Doğru söylüyorum valla. Erkan ne yapıyor ya? Erkan'dan bir...
Şimdi bak bir şey, bir şey anlatayım ben sana. Şey derken deliler bir delikten içeri bakıyorlarmış, tamam mı?
Tamam. Hı.
Adam biri merak etmiş bunlar neye bakıyor diye, tamam mı?
Hı.
Bir de ben bakayım demiş. Gitmiş deliğe gözlerini dayamış bakmış. Hani demiş burada bir şey yok ki. Ulan demiş biz kırk seneden beri bakıyoruz. Gör, bir şey göremiyoruz. Sen bir seferde mi göreceksin?
Doğru.
Ya değişen hayattan bir yani ne, de, ne değişmesini bekliyorsun ki?
Doğru. Ya biz de normal değiliz Erol.
Ha, ne değişmesini bekliyorsun?
Şimdi hayatın içinde de. Erkan'la biraz sohbet edelim ya.
Biraz antrenmanı çek.
He, antrenmanı çekeyim.
Biraz antrenmanı çek.
Ya bildim bileli bu da kalede biliyor musun?
Bu da
Bizim kurt adamın oğlu arkadaşlar.
tamam. Ben de. Ben de. Hemen bu orta yap şöyle bir. Ben sana bir gol atayım.
Erkan abi bir orta yap da bir gol atsın bak.
Bir orta, iyi bir orta yap bana.
Erkan babanla aran nasıl? İyi anlaşıyor mu?
Evet.
Arkadaşlar kurt adamın oğlu bu da. Erkan bizim. Erkan ne diyorsun Erkan?
Hiçbir şey demiyorum.
Hiçbir şey demiyor mu?
Hayır.
Kuşçulara ne diyorsun?
Kuşlara
Devam.
devam diyorum.
Kurt adamın oğlu arkadaşlar beş numara. Niye bunu beş numara yaptın sen?
Beş numara.
Niye? beş numaranın bir özelliği var mı buna?
Yok beş numara. Bende sekiz numara.
He. O geçen de on yedi vardı sende.
on yedi vardı o. Benim esas sevdiğim numara sekiz.
Vallahi.
Tabii gerçek, gerçek numara sekiz yani. sekiz numara.
sekiz numara nedir biliyor musun?
Nedir?
Alkol ve seks.
sekiz numara.
sekiz numaranın sekiz numaranın sonsuzluk değil bak.
sekiz numara sonsuzluktur.
Ben yıllarca hep kağıt oynattırdım ya.
He.
Alkol ve sekstir.
Ya o, o sizin camiada.
Seks tabi tabi.
Sizin camiada olur ama gerçekte sekiz demek sonsuzluğu temsil eder yani.
Bizim camiada odur yani. Vallahi.
Tabii.
Lan Erkan sen de gelene gidene geç diyorsun ya Erkan.
İşte böyle.
Ha. Var mıydı gelen giden?
Vallahi arkadaşlar işte geliyor yani.
İyi iyi.
Ziyaretimize geliyorlar.
Havalar ısındı. Senin sezon açıldı.
Havalar
Burayı bir ama bir şey yap yani.
açıldı.
Şuraları falan bir yap.
Bir orta daha bana güzel bir orta şuna bir gol atayım. Erkan'a.
Aleykümselam Erol abi, aleykümselam. At kardeşim bir Erol abi.
Olmaz.
Erol top gitti Erol. Çaya gitti çaya.
Nereye gitti?
Arkadaşlar bizim kurt adamın top gitti.
Sopayı al bak, sopayı oradan al. O da iyi bak, şey uzunu var ya burada. Nerede o? Öbür tarafta olabilir bak.
Erol gidiyor top.
Oralarda bir yerde kaldı.
Serkan, şişe yeseydin ya. Aldığımız şeye gelseydin mi?
Oradan şeyi getir ya. Sen oradan
Dur dur dur, hiç gerek yok, dur gerek yok. Kendi geliyor.
İyi bak, orada kalabilir yani.
Erol.
Orada takıldı bak.
Erol'un top dereye kaçtı arkadaşlar.
Şurada kalabilir bak.
Erol'un futbol hayatı bitti Erol'un. Erol'un futbol hayatı bitti.
Evet. Serkan futbol hayatımızı bitirdi topu.
Erol kardeşimin işi gücü rast gelsin diyor Erol abi bak.
Allah razı olsun. Bütün insanlardan.
Zaten hepsi seni tanıdı benim arkadaşların hepsi.
Hadi Erkan.
Bunu nasıl alacak oradan?
Gelmesini bekleyecek.
Yoksa yok.
Yoksa yok yok alır da. O da, o da kolay seçiyor yani. Gelmesini bekliyor.
Yüzme biliyorsun değil mi?
<laughs>
Erol burayı var ya şöyle set gibi gersen. Bura hafif dolsa. Şöyle bir adam boyu olmaz mı havuz gibi?
Bak. Bak. Önünü ben gersem.
He.
Bak önünü kapatsam.
Bir havuz boyu.
Önünü kapatsam. Arka tarafını da kapatsam.
Arka tarafını kapatmayacağım bak.
Arka tarafını da kapatacağım. Yok su yine de aralardan girecek.
Su gel.
Taşlarla kapatacağım.
Tamam.
Taşlarla kapatacağım.
He.
Ufak delikler olacak.
Dur yakalasın şu topu yakalasın. Suya düşersin. <laughs>
Buraya alabalık çiftliğinden yavru balıklar getireceğim. Bin tane, iki bin tane. Atacağım buraya. Burada balık bitmez.
He.
Hadi at. Hadi Erkan kaleye geç.
Arkadaşlar Erol'un yanındayız. Erol'la top oynamak güzeldir. Erol şarj bitiyor benim. Bir şey diyor mu? Şarj bitiyor şarj. Hadi aleykümselam. Onların da selamlar dostum sana.
Selam.